Sayın Bakan, sayın milletvekilleri, Fethullah Gülen bu ülkenin yetiştirdiği değerli bir kıymettir. Seversiniz, sevmezsiniz ama değerli bir insandır. Bilge bir insandır. Her şeyi de açık, devletin denetimi gözetimi altında açık. Halkın da herhangi bir savcının iddiası, mahkumiyet kararı olmayan birini çete diye itham ederseniz ona karşı da büyük bir haksızlık yaparsınız. Temiz insanlara çete diye suçlamak kabul edilemez. Evet, evet, evet. Bunu kim söylüyor? Bekir Bozdağ söylüyor. Bekir Bozdağ söylüyor. Ben söylemiyorum. Bekir Bozdağ söylüyor. Devam. Onun için burada çıkıp da doğruluktan, adaletten bahsedenlerin önce ne söylediğini bilecekler. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Dinleyin. Cemaat devlete sızmış. Buna kargalar güler. Cemaatin bir kaydı mı var? Yıllardır bu paranoyla yaşadık. Cemaat devlete sızmış. Yok devlet ele geçirmiş. Buna kargalar güler. Kim demiş bunu bir yıl önce? Hüseyin Çelik demiş. Hüseyin Çelik. Hüseyin Çelik demiş. Şimdi 5 ay önceye geliyorum. 5 ay önceye, çok değil, 5 ay önceye. 28 Şubat döneminde, 28 Şubat döneminde biatçılar cevap vermesin bana, diğerleri laf atabilir. 28 Şubat döneminde kendisine büyük iftiralar atıldı. Hamdolsun ki tüm suçlamalardan, tüm davalardan beraat etti. O dönemde hem yaşadığı sıkıntılardan hem de Türkiye ortamından uzaklaşmak için ABD'ye gitti. Ziyaretimde Sayın Başbakanımız da selamlarını iletti. Hoca Efendi'nin bizden bir emirleri olur mu diye sormamı istedi. Bunu kim demiş? Bülent Arınç. Şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Elinizi vicdanınıza koyun. 11 yıldır beraber yürüdüğünüz, beraber ıslandığınız insanlara bugün ne diyorsunuz biliyor musunuz? Çete diyorsunuz, inlerine gireceğiz diyorsunuz, darmadağın edeceğiz diyorsunuz, haşhaşiler diyorsunuz. Niye diyorsunuz biliyor musunuz bunu? Yazıktır, günahtır. O insanların alnı secdeye ediyor. 3000 tane polisi değiştirdiniz. Onlar Allah diyen insanlar, onlar Kur'an diyen insanlar. Onun günahının altından nasıl kalkacaksınız? Sen biat kültürüyle biat edebilirsin. Ama Allah diyenlere haksızlık yaparsan yerle bir olursun. Bunu göreceksin. Bunu göreceksin. Değerli milletvekilleri, değerli milletvekilleri, bugün, dün övdüğünüz, dün Türkçe olimpiyatlarına gitmek için sıraya girdiniz.
Dün dershanelerini övdünüz. Dün Türkiye'yi dünyanın 167 ülkesinde Türkiye'yi tanıtıyor diye övdünüz. Bu insanlara bugün niye hain diyor musunuz biliyor musunuz? Çok açık, çok açık. Çünkü 17 Aralık ve 25 Aralık şunu gösterdi. Cumhuriyet tarihinin en büyük yolsuzluğuyla karşı karşıyasınız. Başbakan biliyordu ki bu işin içerisinde kendisi var. Bu işin içerisinde oğlu var. Bu işin içerisinde bakanlar var. Bu işin içerisinde belediye başkanları var. Bu işin içerisinde haram yiyenler var, haramzadeler var. Bu işin içerisinde bu ranttan beslenenler var. Bu işin içerisinde biat edenler var. Bu işin içerisinde hakkı hukuku bir yana bırakarak, hakkı hukuku bir yana bırakarak devletin malını, yetimin malını yiyenler var. Evet, evet, kendilerini kurtarmak için, kendilerini kurtarmak için yönü kıbleye dönen, Allah diyenleri bile çete haini ilan edecek hale geldiniz. O polisler var ya, o polisler, istediğiniz kadar gülün. Yukarıda Allah şahit ki mahkeme kübra var. Bugün günlük ikbal için evet diyebilirsiniz. Gününüzü kurtarabilirsiniz. Ama Allah'ın adaletinden kurtuluş yoktur. O gariban insanların, o Allah diyen insanların duası var ya, sizi öyle bir hale getirecek ki bugünlerinizi mumla arayacaksınız. Mumla arayacaksınız. Çünkü siz önereceğim anayasa değişik. Hukuk kalmadı, hukuk. Hukuk kalmadı.